Evet öyle, çünkü yüz altmış birinci maddeye çok sinsi bir hüküm ekleniyor. O da şu: BÜTÇE kanununun süresinde yürürlüğe konulamaması halinde bir önceki yılın bütçesi yeniden değerlenme oranına göre arttırılarak yürürlüğe konur. Bu ne demek biliyor musun değerli yurttaşım? Bu Cumhurbaşkanının meclisi takmadan kafasına göre bütçe belirleyebilmesi demek. Çünkü bu hüküm kendisinden önce yazan yok bütçe komisyonu, yok e, mali yıldan şu kadar önce, yok meclis, hepsini boşa çıkarıyor. Cumhur, çünkü Cumhurbaşkanı yani meclis istediği bütçeyi onaylamazsa çok da diyecek. Temsil oranı yüzde doksanın üzerinde olan meclis iradesini yok sayacak. Önceki bütçeye bir artış koyup yoluna devam edecek. Yani bu fakir milletin hani tir tir titreyen yavrusunu saç kurutma makinesiyle ısıtmaya çalışıp bunun kahrına dayanamayıp yan odaya gidip intihar eden annenin, ölen çocuğunun bedenini çuvalla taşımak zorunda kalan babanın, borçlarını ödemek için böbreklerini satışa çıkaran köylülerin, oğlunun okul parasını ödeyebilmek için camlarını sildiği okuldan düşüp felç olan kadının, yavrularının cebine beş lira harçlık koyamadığı için ağlayan ebeveynlerin vergilerini doğru düzgün tek bir denetleme kanalı olmadan bir tek kişiye teslim edeceğiz, öyle mi? Ben bunu kendime yakıştıramıyorum. Algıları açık olan hiç kimsenin de bunu kendine yakıştırabileceğini düşünmüyorum.